Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Manzaramız nasıl? Çok seviyorum bu manzarayı ya. Hava çok soğuk. Donuyoruz. Ama yine de sıkı sıkı giyindik. Bir video çekelim dedik. Biraz gezelim dedik. Bu gizli buzlanma olabilir. Hava şu an eksi derecelerde bildiğim kadarıyla. O yüzden çok riske atmadan gidelim. Dün aslında çok güzel bir video çektim. Biraz da gazladık hatta böyle. Ama ses çok kötü olmuş. O yüzden o videoyu ya yüklemem ya da böyle müzikli bir video olarak yüklerim. Bugün o kadar basmayacağım. Biraz sakin gideceğim. Hava çok soğuk ve arkamda da arkadaşım var. O yüzden çok basmayı düşünmüyorum. Arada ufak tefek belki gazlarız. Ama onun dışında çok düşünmüyorum. Sakin sakin gitmek iyidir. Oo. Nasılsınız ya, anlatın biraz. Hep ben anlatıyorum. Son zamanlarda özellikle batı taraflarında olsun, yağışlar bayağı, havalar da soğuk, yağışlar da çok. Motorda sevmediğim bir özellik var. Kompresörü çok güçlü. Aslında bu sevilmeyecek bir özellik değil aslında. Çok fren yapmadan da motoru yavaşlatabiliyorsunuz. Güzel de bir özellik. Ama böyle atıyorum aynayı düzelteceğim. Elimi bıraktığım an motor fren yapıyormuş gibi oluyor. O biraz canım sıkıyor açıkçası. <clears throat> Ondan sonra sevmediğim başka bir özellik yok. Çok şükür seviyorum motorum, gayet güzel. Bastım mı biraz fazla yakıyor, bak orası da var. Dün şurada çevirme vardı.
Bu yolda radar oluyor, dikkat et ha.
Dün şuradaydı çevirme.
Burada da var. Giderken de var aynısı şu ileride.
Çok bilmiş beyefendi konuştu yine. Uğraşmayı seviyorum. Kaza olmuş. Oo.
Cam buğu yaptı. Geçmiş olsun, inşallah kötü bir şey yoktur. Hava yastığı açılmış sanırım. Rüzgar sesi fazla gelmiyordur umarım. Biraz öyle polar şeyin içine aldım mikrofonu. Umarım rüzgar geçirmiyordur fazla. Lastiklerimizi biraz ısıtalım. Çok hızlı gitmeyelim, radar olabilir. Burada hız sınırı 70. Havalar biraz daha ısındığı zaman çok daha güzel videolar gelecek inşallah. Böyle Maraş'ın doğal güzelliklerini falan göstereceğim sizlere. Güzel güzel yerlere gideceğiz. Yaylalarına çıkacağız. Yaylaları, bağ evleri meşhur Maraş'ın. Oraları beraber gezeceğiz inşallah. Bu YouTube işi aslında benim için güzel oluyor. Böyle motora yeni başladığım zamanları kayıt altına almış oluyorum. İleride görmüş olurum işte nerelerden geldim, nasıldım o zamanlar. Benim için de bir hatıra olmuş oluyor böyle. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Hızlı gitsek radar oluyor, yavaş gitsek millet böyle sıkıştırıyor gibi oluyor. Öyle bir şey yapalım. <laughs> Arkadan dürtüyor. Şimdi motorda ön tarafa çok fazla rüzgar gelmiyor ama arka tarafa bayağı rüzgar gidiyor. O yüzden arkadaki sıkıntı yaşıyor. <clears throat> Hava da soğuk zaten. Öyle olunca arkadakinin işi çok zor.
Ama motorda beğenmediğim bir şeyden daha bahsedeyim. O da arka sele. Çok rahat değil yani. Artçılara Allah yardım etsin. Öyle diyeyim. Bu rüzgar nasıl öyle sallıyor. Yollar sakinmiş ya bugün. Dün çok daha kalabalıktı. Oo, bugün bot giymedim, ayaklarım üşüyor şu an. Bugünlerde sağlığınıza çok dikkat edin arkadaşlar. Üşütmeyin. Korona var malum. İnşallah Allah'ım bir an önce kurtulmayı nasip etsin. Her şeyi aksatıyor çünkü. Biz şimdi buradan sağdan gideceğiz. Ya da basmayalım hiç. Şöyle gidelim. Motor biraz devirli kullanılmak istiyor arkadaşlar. Böyle yüksek devirde bastığınız zaman çok güçlü hissettirmiyor. Ama böyle doğru viteste, doğru devirde kullandığınız zaman gücünü hissettiriyor yani. Böyle yeni başlayanları tatmin edecek bir gücü var yani. Biz buradan sola mı kaçalım ya da yok, düz gidelim. Hava çok soğuk, fazla konuşamadım sanırım. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Kahramanmaraş Piazza AVM'ye geldik şimdi.
Biraz sıkıntılı yollar. Otoparkta motorun sesini çok seviyorum. Oo, göremiyorum.
Gaz ver gaz.
Gözümün önünü göremiyorum. Çok karanlık geldi. Sonra görüşürüz arkadaşlar.